Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fon perdelerimizin kanatlarını tutacak yapacağız. Ben fonum gri olduğu için gri renkten yaptım. Sizin fonlarınız hangi renkse arkadaşlar o renkten yapabilirsiniz. Çok kolay, çok şık duruyor, çok güzel duruyor. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce sihirli halka yapacağız. Ama tabii ki bu sihirli halkamızı çekmeyeceğiz çok fazla. Sabitliyoruz. İçine 30 tane çakma trabzan yapacağız. Bu şekilde 30 tane çakma trabzan yapalım, gelelim. Bir üstü almadan ilmek çekiyoruz. İlmeğin içinden geçiriyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Aynı işlem. <clears throat> 12 tane. 12 tane ilmeğimizi aldık. Her birine arasına çektik.
Başındakine alıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Hemen yanındakine 8. 1 2 3 4 5 6 7. Şununla birlikte 8 olacak. 8. Tekrar aynı mil üstü alıyoruz. Sondaki yuvanın içine 6 tane daha dolduruyoruz. 6 tane doldurduktan sonra orta kısmından çıkarıyoruz. Tekrar ilmek atıyoruz çıkarttığımıza. Tekrar bu 6 tane dahasına çıkarıyoruz. Tekrar ilmek. Şimdi her bir aldığımız ilmeğin içine sıra sonundaki 6 tane fıstığımızın arasına geldik. Aynı işlemi ortasındaki işlemini bunu da yapıyoruz. Tekrar bir daha alıyoruz, kapatıyoruz. Bu orta kısımda kapattığımız yere tekrar 6 tane fıstık dolduruyoruz. 3, 4, 5 ve 6. Tekrar her bir ilmeğin içine mil üstü almadan batıyoruz. Tekrar aynı buradaki trabzanın içine 6 tane dolduracağız yine.
6. Hemen ortasını buluyoruz. İlmek alıyoruz. Tekrar 6 tane ortasından çıkartıyoruz. Tekrar ilmek alıyoruz. Her bir aldığımız mil üstünün aralarından çıkartıyoruz. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Arkadaşlar hiç bırakmıyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 7 tane olana kadar yapıp gelelim. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sıramıza geldik. Aynı tekrar baştaki işlemi 6 tane yapıyoruz. 6. Şimdi burada azaltma yapacağız. Tabii sakın mil üstü almıyoruz. Almadan ikişerli, tekrar ikişerli, aynı tekrar <clears throat> ve tekrar 4 tane mil üstümüz oldu. Aynı bu yuvanın içine 6 tane yapıyoruz. <clears throat> 6. Aynı işlemi hemen ortasından buluyoruz. Tekrar buraya. Bu iki tane, 4 tane ilmek var ama 4 ilmeğimizin biz bu şekilde iki tanesini toplayacağız. Aynı tekrar iki tanesini toplayacağız. Tekrar burada orta kısmını bulacağız. Toplayacağız. Buradaki başındakine değil, hemen karşısındakine 6 tane Topladık. 6. Modelimizin arkasını çevirdim. Çevirdikten sonra hemen çeviriyorum. Şu. Bakın. Yeniden gösteriyorum. Karşıya atladık. Çeviriyorum. Şu. Oraya 6 tane dolduruyoruz. 6. Tekrar aynı ortasını buluyoruz. Aynı bu şekilde 3 tane içinden zincir geçiriyoruz. Diğer fıstığımızın ortasını buluyoruz. Hepsini topluyoruz. Şimdi topladık. Topladığımız bölüm burası, gördüğünüz gibi orta kısmı zikzaklı gidecek. Hemen yanındakinin başına tekrar 6 tane 6. Arasında çektiğimiz zincirlerin mil üstü almadan 2 tane ilmek çekiyoruz oradan. Hemen yanındakine dolduruyoruz 6 tane. 6. Hemen ortasına iki tane burada kalmıştı gördüğünüz gibi. Hemen onları da topladık.
Aynı 6 tane dolduruyoruz. 4, 5, 6. Yine ilmek üstü almadan hemen bu iki tane yapmıştık. Onun hemen ilk başının yanındakine tekrar bir ilmek alıyoruz. Tekrar bu ilmeğin içinden alıyoruz. Hemen ortasından bir ilmek alıyoruz. Tekrar yine yanındakinin iki tane ilmeğimiz vardı, onu alıyoruz. Hemen buradan bir ilmek daha alıyoruz. Hemen yanından bir ilmek daha alıyoruz. İlmeklerimizi çoğaltıyoruz. 6 tane çektik. Ortasını sabitliyoruz. Diğer tekrar 6 tane ortasını sabitliyoruz. Şimdi yanındaki ilmeklerimizin üstünü kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen bu ilmeklerimizin arasından ilmek çekiyoruz yine. 8 tane olacak. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şuradan topluyoruz. Aynı uzattığımız ilmeklerin başını topluyoruz.
Aynı şu alttaki işlemin 7 tane, burası da aynı bu şekilde işlem olacak. Tekrar şu kısmı bir daha size göstereceğim. 7 tane yapalım gelelim. Arkadaşlar ben 7 tane geldim. Şimdi size tekrar şu işlemi göstereceğim. Aynı 5-6 tane fıstığımızı yapıyoruz. 6 tane fıstığımızı yaptıktan sonra biz bunları tekerle alıyorduk. Şimdi ikişerli tığımızda 4 tane ilmeğimiz oluştu. Tekrar aynı buraya da 6 tane kapattık. Bunları ikişerli çekiyoruz. Tekrar aynı işlemi burada da ortasını bulma işlemini yapacağız. Buraya değil, karşısındakine 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Dönüyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. Hemen arkasındakine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen ortadaki işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3. Tekrar hemen yanındakine.
Hemen dönmeden hemen yanındakinin tepesine tekrar 6 tane işlemimizi yapıyoruz. Mil üstü almadan yanındaki zincirlere 2 tane, hemen yanındakine orta işlemini yapıyoruz. Hemen yanındakini kapatıyoruz. Hemen yanındakini kapatıyoruz. Tekrar yanındakini. Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yaptım. Sıra sonuna 7 tane yapalım. Buluşalım arkadaşlar. Arkadaşlar diğer işini de bitirdim ben şimdi. Şimdi inci boncuk ve püsküllerini nasıl yapılacağını göstereceğim size. Son bitişinde 110 tane zincir çektim. 110 tanesinin 100 tanesinin sonuna battım. Sık iğne yaptım. Şimdi hep beraber boncuklarını ve püsküllerini yapalım. Aynı ipin renginden iğnemize boncuğumuzdan geçecek bir ip iğne ile sabitleyeceğiz. Alttan ipimize yaptığımız fıstıkların arasından yürütüyorum. Aynı renk olduğu için zaten belli olmuyor. Aynı bunun ortasından çıktık.
Tekrar aynı yürütüyoruz içinden. Çok sıkmayalım. Çok sıktığımız zaman buraları büzüşme yapabilir. <clears throat> Arkadaşlar rahatsızım biraz gıcıklığımdan dolayı, kusura bakmayın. Aynı bu şekilde araların boncuklarını yapalım, gelelim. Şimdi püsküllerini yapacağız. 4 parmağıma 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane. Biraz ip kesiyoruz, bırakıyoruz kesip de içinden ilmek yapıyoruz. Üst kısımdan tekrar bir daha aynı buraya sıkıştırıyoruz. Sonra elimizi çıkaralım. Makas yardımıyla gerdirerek keselim. Ve elimizle düzeltelim. Etrafında birkaç tur çevirelim.
İğne yardımıyla aynı ucundaki ipe burayı sıkıştıracağız ki çözülmemesi için. Tekrar aynı işlemi yanına yapacağız ve çekelim. Boncuğumuzu monte edelim. Hemen boncuğumuzun, diğer boncuğumuzun alt kısmından sabitleyelim. Aynı tekrar daha sabitleyelim. Sabitleyelim tekrar. Sıkıştıralım. Aynı 20 tane sarıyoruz. Bir müddet kesiyoruz biraz. Kestiğimizi elimizden çıkartıyoruz. Başını sabitliyoruz. Sabitledikten sonra incimizi takıyoruz. Yapalım gelelim arkadaşlar. Bu işlemimiz de tamam arkadaşlar. İki tane tutacağımızı yaptık. Arkadaşlar beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.